Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem ama yeter ki kapıda durmayı bil. Hazreti Mevlana Hazretleri. Peygamber Efendimiz Resulullah şöyle buyurdu. Ademoğlu Kurban Bayramı günlerinde Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir ibadet yapmış olamaz. Sevgili dostlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Hazreti Mevlana Hazretleri. Akdeniz, Antalya'da bir inci gibisin. Sen deniz ve kum kokan koylarda limon çiçeği kokar şimdi kale için. Dağlarla konuşurken dalgaların, sen içimdeki sonsuz aşk gibisin. Hayatımda iki insanı hiç unutamam. İhtiyaç anında yanımda olanı, zor zamanımda yalnız bırakanı aziz dostlar. Sevgiler, saygılar. Bir yalan dört doğruyu götürür. İyilik, güven, sadakat ve huzur. Lütfen yalan söylemeyelim. Yalan en büyük hatadır insanlar için. Dürüst insan hayatta yalan söylemez aziz dostlar. Burası Antalya Kale içi eski yat limanı. Sevgiler, saygılar Antalya'dan tüm gönül dostları. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı bayramlar dilerim. Daima iyi niyet sahibi olunuz aziz kardeşlerim. Çünkü niyete riya karışmaz. Allah kulunun iyi niyetini de mükafatını da verir aziz dostlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Gücüm neye yeter bilmem ama bildiğim bir şey var ki duanın sahibi her şey yeter. Elhamdülillah. Allah var, gam yok aziz Müslümanlar.
Git rüzgar, oğluma onu nasıl sevdiğimi anlat. Mutluysa usulca gel yanıma, mutsuzsa annen her zaman yanında diye kulağına fısılda. Anneler her zaman çocukların, evlatlarını yanında olur aziz Müslümanlar. Beni yetiştirirken döktüğün terin her bir damlası cennette sana ırmak olsun sevgili annem. Annelerin hakkı ödenmez aziz Müslümanlar. Lütfen annelerimize saygılı olalım, sevelim, hizmet edelim. Kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça, hak kuldan intikamın kul ile alır. Dini irfan bilmeyen bana bunu kul etti sanır Hazreti Mevlana. Hayat bazı şeyleri kafana vura vura söyler. Bazı şeyleri de kalbini kıra kıra öğretir aziz Müslüman kardeşim. Hayat bu. İyi ki varsın diyebildiklerimiz bize hayatın verdiği en güzel hediyelerdendir. Her insanın yanında iyi ki varsın diyeceği bir dostu olmalı aziz Müslüman kardeşlerim. Sevgiler, saygılar. Eğer zor günler yaşıyorsan bil ki iyi günler çok yakındır aziz Müslüman kardeşim. Unutma, her darlıktan sonra ferahlık var diyen bir Rabbimiz var elhamdülillah. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Selamun aleyküm sevgili dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yılana bal yedirmişler, yine zehir kusmuş. Nankör her zaman nankördür aziz dostlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dostlar kötü günde, yiğitler harpte, kadınlar yoksul günlerde, akrabalar başın dertteyken kendini belli ederler aziz Müslümanlar, aziz kardeşlerim. Kardeşim, sen düşünceden ibaretsin. Gül düşünürsün, gülistan olursun. Diken düşünürsün, diken olursun. İnsan düşünceleri ve hayalleriyle vardır aziz dostlar. Ne güzel demiş Hazreti Ali radıyallahu anh. Bir insanı layık olmadığı yere koymak zulümdür aziz dostlar. Herkes hak ettiği bir mevkide olmalı aziz Müslümanlar. Sevgiler, saygılar.
Sana emrettiğim halde seni secdeden alıkoyan nedir? Araf suresi ayet 12 aziz kardeşlerim. Lütfen namazlarımızı kılalım, Allah'ımıza dua edelim. Allah var, gam yok sevgili dostlar. Hakan Mengüç yazar şöyle diyor aziz dostlar. Karanlığa küfredeceğinize bir mum yakın ve karanlıklar aydınlansın aziz dostlar. Anneyi sevmek cenneti sevmektir. Çünkü anne cennete açılan kapıdır aziz Müslümanlar, sevgili kardeşlerim. Sevgili dostlar, kalbin temizse hikayen mutlu biter. Hakan Mengüç. Genç yazarımız Hakan Mengüç bu güzel tespitlerde bulunmuş sevgili dostlar. Hayat ölüme sormuş, insanlar beni çok severken neden senden nefret ediyorlar? Ölüm cevap vermiş aziz dostlar. Sen tatlı ve güzel bir yalansın, ben ise acı bir gerçeğim demiş ölüm aziz dostlar. Bu söze bittim. Hayat ne gideni geri getirir ne de kaybettiğin zaman geri çevirir. Ya yaşaman gerekenleri zamanında yaşayacaksın ya da yaşamadım diye ağlamayacaksın aziz dostlar. Yaşamak bir dağa tırmanmak gibidir aziz dostlar. Çıktıkça yorgunluğunuz artar, nefesiniz daralır ancak görüş alanınız genişler. Çünkü yükseğe çıktığınız zaman görüş alanımız artıyor. Sevgili Müslüman kardeşlerim, bazı insanlar isyanlardaydı. Oysa bilmiyorlardı. Halbuki imtihanlardaydı diyor Mevlana Hazretleri. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum aziz kardeşlerim, aziz dostlar. Derdimi seviyorum. Biliyorum ki derdi veren de beni seviyor Mevlana Hazretleri. Bazen dertler ve musibetler bir imtihandır aziz Müslümanlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle.